Baban dernek başkanı oldu.
Atlantis'in Erdek yakınlarında olduğunu bilenler derneği.
Erdek'te bir arsa buldum, inanılmaz.
Çok güzel şaka lan. Al 200 lira.
Bu ne lan? Ödül maması.
Ben erkek olsam çok centilmen olurdum. Gönüllerini kazandıktan sonra da alayına yürürdüm.
El öpmemek de bizim örfümüz. İleride benim torunlarım da elimi öpmeyecek mi Sezar?
Senin geceliğin vardı ya siyah.
Aa, ben onu toz bezi yaptım ki.
Sözümü kestin. Konumuz bu mu kardeşim ya?
Sıktın artık ha, eski eltim gibisin.
Bak bundan sonra Burcu Hanım, Hayati Bey, Ozan, Jale hep birlikteyiz.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.